Arkadaşlar ben Altan.
Merhaba.
Ben Kuzey.
Ben Kuzey.
Sesli. Daha sesli. Biraz sesin çıksın.
Ben Kuzey.
Bugün sizlerle birlikte ünlü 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 Play Store ve Steam oyunu Döner Efsanesi oynayacağız. Bu ne oğlum Allah aşkına. Gel biz başka yere geçelim. Burada oynamaz. Sıkışıyorum. Arkadaşlar iki dakika mola. Sakın alma tableti. Yürü gel. Yanıma oğlum. Gel. Evet, gün bir. Para sıfır. Normalde arkadaşlar ben bunu biraz yakınlaşayım ki sesim duyulsun. Geçen videoda duymamışsınız. Ben bunu aslında oynadım değil mi Kuzey? onuncu bölüme kadar falan oynadım ben. Ama sıfırladım. Video için sıfırladık değil mi Kuzey?
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Elini içeri sok.
Evet, hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Abi sen.
Anlaştık.
Çekil abi.
Teşekkür ederim.
Niye oğlum bu oyun boş boş çalışıyor.
Sorun değil.
Abi.
Hazır. Kuzey elini çek. Al teyze. Al abla. üç liramız arttı. Geldi üç lira. yedi lira oha. Bir döner daha mı? Tamam usta. Fevzi abi bir döner daha. Var ya arkadaşlar hadi. Gittim dayı. Yüz, al sana döner.
Ne istersen.
Sana döner kurban olsun.
Tabii emrinizdeyim.
Oğlum ben döner olmuyorum.
Anlaştık.
Oğlum ben istemiyorum. Dur adam geliyor. Abicim ya. Usta dört döner. İki döner daha ver. Hep ben birini satacağım. Kuzey biraz sesin çıksın, duyulmuyor.
Berat.
Sorun değil.
Al abi.
Arapçala.
Kurtulduk.
Kudulduk.
Son kırk üç dakika. Son kırk üç dakika.
Abi bitirdik onu.
Orada arkadaşlar ikinci güne başlamayacağız. Her videoda bir gün olacak. Hızlı olmam lazım. Hızlı hızlı hızlı. Hadi be. Abi sen niye geliyorsun? Abla sen niye geliyorsun ya? Zamanım yok ki.
Hemen geliyorum.
Çekil şuradan. Uf.
Of.
Ben en iyisiyim abi. Daha gelme abla.
Ne yesin var?
Git abla. Git. İstemiyorum. elli altı elli altı.
اليوم The day is over. El día ha terminado.
Artı yirmi sekiz dedik. seksen. Uf, yüz.
La journée est
Çıkalım oyundan. Aa bu ne? Orada arkadaşlar Toca Life videosu çekelim mi? Toca Life videosu çekelim mi? Yazın aşağılara. Değil mi Kuzey?
Rahat edemiyorum.
Tamam. Otur. Ama biraz yakın gel ki sesini duyulsun. Tamam mı? Hadi kapatacağım şimdi. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Sessiz olursa diye biz bakacağız gene. Ben onu yaptım ayarlarım. Görüşmek üzere. Ben al. Görüşmek üzere. Altan oyundan ben Altan.
Ben Kuzey.
Ben de Kuzey'le.
Ben Kuzey.
Ben de Kuzey'de.
Ben de Kuzey.
Bugünkü bölümümüz bu kadardı. Bunun ikinci videosu için like atıp abone olup beni sevindirmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Beni sevindirmeyi unutmayın.
Sizi unutmayın.
Bir şey söylüyor da. Oğlum beni sevindirmeyi unutmayın de.
Beni sevdirmeyi unutmayın.
Oğlum sen sus bakayım. Evet arkadaşlar özür dilerim. Ee, böyle bir şey. Gene de çocuğu sevindirmek için bir like atın, bir abone olun. Hadi görüşürüz.